Hı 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 hı.
Açıldı mı?
Minecraft takıldı abi ya.
Geri çık istiyorsan.
Evet.
Oo, sen error yedin.
Oğlum çok saçma yapmışlar ya.
Değil mi bunu?
Ha, ha. Yanlış yaparsak kurtuluş yok.
Eski map ya birazcık, o yüzden öyle diyorlar.
He. Bence sendeki eski ya. Benimkinde yatak falan var.
Ha. Açtım beşinci kapıyı hadi.
Oğlum bence biz kendimiz bir map yapalım bir ara.
Ya hiç uğraşamam ben.
Ah. Bekle geliyorum. People always say my music. Sorry for party. Geldim. Ben neredeyim? Heh. Sen neredesin?
Heh.
Ha, bekledin mi? Gel bakalım.
Gir hadi.
Bekle bakayım. Şurada ne var? Bir şey yok. Ne yazıyor abi?
Ne diyor? Singing levers, you must find the three levers that. Üç tane müzik çalan lever bulacağız.
Şu bir. Ulan.
Ah, ben giremedim.
Bekle şu level'ı açayım ben kapıyı.
Dur dur.
Sen dur üstünde.
Dur bekle. Açacağım ben.
Sen dur üstünde.
Açacağım.
Hah, oldu.
Aa, her yerde lever var.
Buradaki işe yaramadı.
Aa, kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Altıncı kapıyı açtım.
Nasıl lan?
Hayır, açmamışım.
Yok oğlum, o kadar kolay mı?
Sen bu lever'ları nereden buldun?
Ben mi koydum oğlum?
Buradan kırmadın değil mi?
Ben bir tane kırdım, ondan da senin kapını açtım.
Buradan.
Ha.
Oğlum buradakiler gizli şifreli. Yerine koy kırıp.
Bence o kadar kolay olmaz.
Kolay ya, ben izlemiştim. Bir, bak bu birinin kapısını açıyor.
O zaman bekle bir ya, bir tane daha lever bulalım.
Bu lever'ı nereden kırdın? Sen gir içeri. Al şu lever'ı da yerine koy.
Ver lever'ı var.
Ben girerim oraya.
Ya şu pleasure plate'i çıkar oraya koy diyeceğim de kazma lazım.
Pressure plate'i kırdım.
Oğlum salak, kazmayla kırmalısın.
Ha.
Game mode'a geçip kapıyı kıralım mı?
Yok ya, dur. Bir saniye.
Hadi oğlum, ben burada kaldım.
Hah. Of, manyak bir glitch yaptım. Oy, hayatımda böyle glitch görmedim.
Ney?
Dışarı çıkamayacağız.
Ne yaptın ki?
<laughs> Öyle bir problem var.
Ne, şu level'lardan birini kırarız. Bir hepsini yukarı yap bakayım.
Dur. Ya nasıl yapacağız?
Oğlum bir, bir birimiz yapsın.
Ha, dur lan, bir yerde kapı açılıyor. Bu aç, bunu aç.
Dur ben bakayım.
Aa, şu dışarıdaki kapı açılıyor. Onun içindeki kapı var. Bak. Gördün mü?
Evet.
Tam biri de o zaman bu kapıyı açacak.
Bak biri bu müzik. Üç müzik diyor. Birini bulduk. Oğlum bak öyle gelişi güzel yapma işte.
Bir tanesi çalacakmış.
Bak. Bir bu. Bak bu. Çalan bu.
Hangisi?
Bu.
Çalmıyor artık. Açtım.
Ha açsın. Aferin. Şu kapıyı da aç.
Sen burada kal. Ben içeride kalabilirim.
Tamam. Ha oldu. Ha burada dört var. O buğday.
Oha, ikisini de açtım aynı anda. Müthiş.
Aa burada ekilmeli şeyler var.
Aa, ekeceğiz. Buraya ekeceğiz, tamam.
Hadi. Hop. İyi de abi güneş ışığı yok.
Bonus room'muş bura. Ha?
Güneş ışığı olması gerekmiyor mu?
Yukarıda var. Cam var.
Bakayım. Ha.
Hadi gel çıkalım.
Bu kadar. Kır torçu abi. Ganimetleri koyalım.
Evet, oda altı da açık. Oo, mini red nedir?
Açıldı mı? Nerede?
Haydi girelim.
Görmüyorum ki. Ha. Vay.
Ne var? Paper.
Güzel.
Haberlerde lava ırmağı var.
Adam açmış. Yemin et.
Ha, ben çıkışı buldum.
O yanıyor.
Sanırım. Nereye gideceğiz abi?
Niye kırdın lan? Kırma kırma kırma. Onları kırmayacağız.
Niye?
Gel, yolu buldum ben. T P ol.
Ha, görmedim orayı ya. Tamam. Arkandayım.
O chest. Hey, biz çok zekiymişiz.
Bir de düz devam et bakayım.
Yine bir paper ve kapıyı açtım. Gel hadi. Ben yedinci odadayım. yedi ve sekizinci odaymış bura.
Bekle, geliyorum.
Ay kapı, kapılar.
yedi ve sekizinci mi?
Sakın burada yere düşeyim deme. Hadi ya. yedi ve yedi, yedinci o.
Neredesin abi sen? Bekle. O kapı kapalı abi.
Hey, buradayım.
Kapalı. Kapı kapalı.
İçeri gel. T P ol, T P.
Kapı kapalı.
Sen oradaki lever'ı kapattın mı?
<laughs> Sanırım.
<laughs> Gel T P ol.
<laughs> Ananın.
Basma.
Bu ne be? Abi ben böyle bir tuzak yapmıştım.
Aa, ya, ar, bozma. Gel. Şimdi sakince yukarı gel.
Nereye gideceğiz? Yürü abi işte.
Yapma işte, nereye gidiyorsun?
Ne var ki bak düzeliyor işte. Ha, onların üstünden.
Bravo. Ya oğlum.
Bekle.
Şara ya.
Anla, şimdi anladım oğlum. Şimdi anladım.
Oğlum.
Ah. <laughs>
Abi sen yapma, ben yapıyorum. Sa- sakın düşeyim deme. Tamam, kal orada. Orada.
Ah.
Kal, kal orada.
Hayır. Hayır. Ah.
<laughs>
Ah. <laughs> Çok şerefsiz bir şey ya.
Hadi. Ya. f-
Ah bak sana glowstone yaptım.
Ver onu bana. Hadi başarabiliriz.
Aa, dur, glowstone'dan atlayamıyorsun. Hadi atla.
Checkpoint.
Ya Ari hayır hayır.
It's checkpoint time. <laughs>
O Ari. Oğlum demin bana diyordun ya.
Çok sinir oluyorum. Aa, aa, sağ ol.
Eee. Aa yaptın mı?
Evet.
Hadi devam et.
<laughs> Hayır kapıcı.
Aa! Hadi bakalım. Hoppa neredeyiz?
Ha ha ha. Hayır. Ay oklar geliyor her yerden.
Biliyorum biliyorum buraya geldim ben. Ha! Ha! Ah sandık.
Dokuzuncu oda. Aa dur bir, bir saniye.
Oğlum kolay abi ya. Değil mi?
Heh.
Ari. Kolay değil mi?
E, zor mu olsun?
Yok da bir zorlanma falan olur. Abi şu büyükleri nasıl yapıyorlar anlamıyorum.
Bana baksana.
Neredesin? Teh. Şunları büyükleri nasıl yapıyorlar?
Orada gizli kapı var. Buralara gizli.
E kır abi şeylere bak.
Bir de bana diyordun map'in içine etme diye.
İyi de oğlum bunları kırınca bir şey yok ki.
Oh yeah, yakacağız. En sevdiğim.
Ney? Oğlum sen bütün diamondları kullandın mı?
Nerede lan? Ha. Bak şimdi izle.
Neyin var ki elinde? Ha. Çakmak.
Kumlar geliyor.
Oh yeah.
Bence çık oradan.
Ben şu şeylere bakacağım lan. Ha, ektik yani.
Ay. Eba.
Çok yaşa.
Hadi daha hızlı yan.
Oh, bitirdik. You made it. Thank for playing. You made by. I made by. Bitirdik lan. Şara.
Duydun mu abi? Aa bak kolay oğlum ya.
Bir daha bitirdik. Tebrik ediyorum seni.
Ah. Şimdi game moda girip map'in içine edelim mi?
Hayır. Şu an çünkü videodayız hala. Hayır.
Emin misin? Ha ha ha.
Hayır.
Neredesin?
Kaç.
Benden saklanamazsın. Ha.
<laughs> Hayır.
Şu.
Kaç.
Şu şu şu. Ha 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 ha.
<laughs>
Aha. Vay şerefsiz, ne itemler bulmuş bana göstermiyor.
Hala videodayız şu an, biliyor musun?
Biliyorum.
Hehe, kaçarım ben böyle.
Vay adam uğraşmış be. Dışarı çıkıp bakarsan.
Oha. E, iyiymiş. Hadi kıralım.
Of oğlum ben burayı. Ya oğlum çıkıyorum, hadi gel. Benim o video çekelim.
Haydi bu video burada bitsin. Haydi bay bay. Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar. Dadyangamers'tan. Oğlum.